Merhabalar. Ekran görüntüsünü alıp kaydetmek veya göndermek için birçok yöntem var. Bunlardan en kullanışlı olan birkaç tanesini sizlere göstereceğim. Klavyemizin sağ üst tarafında şurada Print Screen tuşu var. Print Screen tuşu bazı klavyelerde kısaltmak için PRTSC, Print SCRN, PRTSCRN gibi kısaltmalarla yazılmış olabilir. Print Screen tuşu. Print Screen tuşuna tek başına bastığımızda tüm ekranın resmini alırız. Eğer Alt veya Alt GR tuşlarıyla birlikte basarsak aktif pencere veya aktif programın resmini alabiliriz. Birinci yöntemimiz Print Screen tuşu. İkinci yöntemimiz ise ekran alıntısı aracı. Başlata bastıktan sonra ekran alıntısı aracı yazarak ekran alıntısı aracını açabiliriz. Başlata bastım. Ekran yazdığımda ekran alıntısı aracı çıktı. Eğer çıkmamış olsaydı yazmaya devam edecektim. Ekran alıntısı aracı ile ekranın görüntüsünü alabiliyoruz. Birazdan uygulamasını yapacağım. Üçüncü yöntem ise Windows, Shift ve S tuşlarını Windows, Shift ve S tuşlarını birlikte basarak ekran alıntısı alıyoruz. Windows, Shift, S tuşları alıntı ve taslaklar uygulamasını açmak için kullanılıyor. Alıntı ve taslaklar uygulamasıyla da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Uygulamalarını yapalım. Birinci yöntemi kullanarak ekran alıntısı yapalım. Yani print screen tuşuyla. Print screen tuşuna bastığımda ekranımın görüntüsünü şu anda aldım. Peki nasıl kullanacağım bu ekran görüntüsünü? Başlata basıp Word'u açabilirsiniz ya da Paint açabilirsiniz. Herhangi bir programı açtığınızda buraya yapıştırarak ekran görüntüsünü kullanabilirsiniz. Açıyorum Word'ü. Buradan yapıştır tuşuna basıyoruz. Ekran görüntümüz buraya geldi. Eğer sayfam yatay olsaydı bunu daha net görebilirdim. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.